E, sanık e, adli tıbba sevk edilecek. Adli tıptan Mayıs ayının sonuna gün verilmiş. E, bu nedenle e, tekrar dosyada dinlenmeyen tanıklar var, birkaç kişi. O tanıkların dinlenmesine, ayrıca bazı hastanelere tekrar yazı yazılacak. E, o hastane kayıtlarının istenmesine ve bu e, adli tıp raporundan önce bir ara duruşma yapılmasına karar verdi tekrar bir Nisan ayında. Nisan ayından sonra Mayıs ayında adli tıpından sevk edildikten sonra gelen raporlara göre tekrar e, davanın ilerleyişi belli olacak. E, bu aşamada e, bugünkü tanıklar da belli et, e, beyanda bulundu. E, karşı tarafın tabii kendince iddiaları, aklı dengesi yerinde olmadığı, işte e, bilerek işlemediği, hatta e, sanık kendisini e, bazı kişiler yönlendirdiğini, bazı kişilerin etkisi altında hani, e, hani tamamen işte e, cin ruh hali olmadığı gibi yani farklı böyle beyanlarda bulundu. bulundu. Tabii bunlar gayet normaldir. Başka türlü çünkü ceza almamasını e, sağlayacak başka bir durum yok. Bu nedenle akli dengesinin yerinde olmadığını ispatlama yönünde her türlü yola başvuruyorlar. Ancak mutlaka biz gerekli sonucu alacağız davadan.
Allahu Ekber. Rahmetullah. Esselamu aleyküm.
Salat-ı şerife. Vekiller lütfen dağılmanın gayreti içerisinde olunuz.
Çok sıkışmayalım, çok.
Şeye.